Merhaba, iyi günler, iyi haftalar ve iyi sabahlar. Geçen hafta Selahattin Demirtaş'ı beklerken diye bir yayın yaptım ve orada dilimin ucunda olan bir şeyi söylemedim. İyi ki de söylememişim çünkü çok kendinden emin bir şekilde Selahattin Demirtaş olayını yakından takip eden bazı kaynaklarım her an çıkabileceğini söylemişti ve geçen hafta için e, muhakkak çıkacak artık e, denmişti. Ama daha önce başıma gelenleri de bildiğim için ve burası Türkiye olduğu için ben e, çıkması her an bekleniyor ama emin olmamak lazım diye top çevirmiştim ve maalesef öyle oldu. Selahattin Demirtaş geçen hafta da çıkmadı. Şimdi tekrar beklemeye başladık. Geçen e, Bülent Arınç ııı e, Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etmiş salı günü. Sonra yaptığı açıklamada şöyle bir şey söyledi ki çok insanın yüreğini burkuyor. Eşi Başak Demirtaş taliyesini beklediği için Edirne'ye gitmiş. Dört gün boyunca Selahattin Demirtaş'ı ha şimdi ha bugün ha yarın diye beklemiş ve Demirtaş en sonunda ona git artık olmuyor bu iş diye yollamış ya da yol, gitmesini söylemiş. Gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama bu e, utanç verici bir e, nasıl söyleyeyim işkenceye dönüştü. Ama bunu özellikle vurgulamak lazım. Burada söz konusu olan sadece ve sadece Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğerleri değil hepimiziz. Tüm Türkiye böylece bu kötülüğe maruz bırakılıyor. O kadar çok şey var ki söylenecek. O kadar çok şey var. 9 yılı aşkın süredir Demirtaş içeride tutuluyor ve arkadaşları ve e, alınan onca karara rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin onca kararına rağmen tutuluyor. En son yapılan bir kulis habere göre Selahattin Demirtaş'ın taliyesini Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına dayanarak vermeyecekleri söyleniyor. Çünkü böyle yapılır saymış başka olaylar da devreye girermiş. Tabii ki kim mesela? Osman Kavala, Can Atalay ve başkaları. Bu anayasada yer almasına rağmen Türkiye bu uluslararası hukuka tabi olduğu imzaladığı uluslararası hukuka uymamak için siyasi iktidar her şeyi yapıyor. Ve bunu da hatta e, Cumhurbaşkanı'nın hukuk baş danışmanı Mehmet Uçum yerli ve milli hukuk olarak tanımlıyor. Bu Türkiye'yi kendi içerisinde artık öyle dünyada ülke kaldığımı bilmiyorum. Mesela bir Kuzey Kore'ye çevirmek gibi bir şey. Siz imza attığınız uluslararası anlaşmalara ve bunlara uymaya e, taahhüt ettiğiniz anayasaya uymayarak kafanıza göre yargıyı şekillendirerek e, Türkiye'yi Türkiye'ye çok büyük bir kötülük yapıyorsunuz. İnsanlar neye güvenecek? En son yaşanan olaylar, e, Tayfun Kahraman olayında anayasa mahkemesi kararını alt mahkemelerin bir değil birden fazla tanımaması, Anayasa Mahkemesi başkanının da bir şekilde ağlaması olayını yaşadık ve bunlar Türkiye'de bir gücün değil, güçsüzlüğün gösterisi. Bir siyasi iktidar kendine güveniyorsa yargıyı gerçekten bağımsız ve tarafsız kılar. Ama bizde böyle bir şey olmadığını çok iyi biliyoruz ve Burada kararın yargı tarafından verilmediğini, Erdoğan tarafından verildiğini biliyoruz. Burada tabii Demirtaş olayında ilginç bir gelişme yaşanmıştı. Devlet Bahçeli de Selahattin Demirtaş'ın çıkmasını alenen talep etti. Sonra geçenlerde Erdoğan'la uzun bir aradan sonra buluştular. Herhalde bu konu orada da gündeme gelmiştir. Öyle tahmin ediyoruz ve yine Demirtaş tahliye edilmedi. Zaten bu süreç boyunca şöyle bir olaya hep tanık oluyoruz. Bahçeli bir şey istiyor. Erdoğan bunu geciktiriyor. Komisyonun kurulması böyle oldu mesela. Erdoğan geciktirdi ve sonunda kabul etti. Bahçeli komisyondan bir heyetin İmralı'ya gitmesini istiyor, ısrarla vurguluyor. Erdoğan hala bunu kabul etmedi ama Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un açıklamalarına baktığımız zaman yakında olabileceğini varsayıyoruz ama hala varsayıyoruz. Bu salı günü komisyon son bir dinleme yapacak. MİT Başkanı, Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı dinleyecek. Pardon, e, adalet değil. E, İçişleri ve Milli Savunma Bakanlığı, MİT başkanıyla beraber dinleyecek. Ondan sonraki aşamada belki o söz konusu olacak. Bir diğer hususta Demirtaş eklendi buna. E, Devlet Bahçeli, Demirtaş'ın da tahliyesini dire getirdi ve Erdoğan onu geciktiriyor. Ahmet Özer, Esenyurt Belediye Başkanı'nı, onu da Devlet Bahçeli dile getirmişti. Aylar sonra tarihesi çıktı. Yani burada bunun mahkemelerin kararı, yargının işleyişi falan olarak görmek asla mümkün değil. Bütün bu olayların hepsi tamamen siyasi iradenin vereceği bir kararla ilgili bir şey. Aynı şekilde kayyumların iadesi meselesi de var. Hiçbir yasal düzenleme olmasına gerek yok. Pekala İçişleri Bakanlığı yazdığı yazıyla kayyum atadığı yerlere yine bir yazı yazarak belediye başkanlarına iade edebilir yine bunda da bir e, zamana yayma hikayesi var Bu hepimizin kaybettiği Erdoğan'ın ne kazandığına asla emin olmadığım Bir güç gösterisi belki ama bunun ötesinde ne kazandığını anlamak mümkün değil Çünkü bu yapılanlar şu süreç denen olayı çok ciddi bir şekilde tehlikeye atıyor. Bu çok hassas bir konu ve kırılgan bir konu. Bu tür tereddütler, geciktirmeler, işi yokuşa sürmeler e, olayı yarıda bırakabilir. Yarıda kalması halinde Türkiye'ye faturası çok daha ağır olur. Başlamış bir şeyi yarı yolda bırakmak zorunda kalmak çok büyük bedeller ödemeyi sadece ülke içinde değil bölgede de e, mümkün kılar. Onun için burada daha serin kanlı ve e, nasıl söyleyeyim? E, bir takım kişisel hırslardan ve intikam duygularından ki Selahattin Demirtaş olayında çok ciddi bir şekilde bunun olduğunu biliyoruz. Bunlardan Arınabilmesi lazım ülkeyi yönetenlerin ama maalesef bunu yapmıyorlar ve hep birlikte bu çileyi, bu işkenceyi çekiyoruz. İtafa gelmeden önce bir küçük bir notum var. izleyiciler eğer e, bu e, soruma e, YouTube'da cevap verirlerse, vermek isterlerse e, mutlu olurum. O da şu... Malum bir grup gazetecinin gözaltına alınması ve iddianamenin hazırlanmasından sonra medyada, bağımsız medyada özellikle zaten onu söylemek lazım, gazetecilerin ve kurumların daha ürkek davrandığı yolunda bir takım şeyler duyuyorum. Siz de böyle mi düşünüyorsunuz yoksa kurumlar ve kişiler bildikleri gibi yani çok da etkilenmeden ya da kaba tabirle korkunun necere faydası yok diyerek yollarına devam ediyorlar. Bunun cevabını e, verirseniz çok sevinirim. Peki bugünün ithafı kime? 9 yılı aşkın süredir cezaevinde yatan Selahattin Demirtaş'tan bir kere daha bahsettim ve ilk kez bir ithafı yapmak istiyorum. Nelson Mandela Evet Nelson Mandela 26 yıl yanılmıyorsam yattı ve asla teslim olmadı ırkçı rejime karşı sonunda 1990 yılında serbest bırakıldı. Hiçbir şart gözetmeden Frederick de Klerk o zamanki Güney Afrika'nın beyaz başkanı ve o andan itibaren... O andan itibaren e, Afrika'da, Güney Afrika'da ırkçı rejim sona erdi. Bunun mimarı tabii ki Güney Afrika'nın halkı, özellikle siyahlar ama onlara destek veren bazı beyazlar da var. Yani Güney Afrika'daki... Mücadele ırkçılığa karşı mücadeleye sayıca çok olmasa da beyazların da çok ciddi bir şekilde destek verdiğini biliyoruz. Ama bunun lideri e, Nelson Mandela idi ve Nelson Mandela bu e, daha sonra yapılan seçimlerde cumhurbaşkanı oldu. Çok e, önemli işler yaptı. Ülkesini bir anlamda düze çıkarmak demek biraz zor. Çünkü bu iş öyle e, kolay bir iş değil. E, Güney Afrika zor bir ülke. Çok yoksul bir ülke. E, ama bir takım imkanları da olan bir ülke. E, burada Güney Afrika'yı en azından bir yola soktu. Özgür bir ülke olma yolunda Güney Afrika çok önemli bir mesafe katetti. 2000 13 yılında Nelson Mandela'yı kaybettik. Kendisi dünyada direncin mücadelenin haksızlıklara karşı mücadelenin en önde gelen isimlerinden birisi olarak kendisi dünyaya adını yazdırdı ve herkesin saygısını hak eden e, Nobel Barış Ödülü sahibi olduğunu da zaten biliyorsunuz. Bir isimdi. Nelson Mandela'yı saygıyla anıyorum bitirmeden medyaskopa sahip çıkmanızı rica ediyorum bunun değişik yolları var abone olabiliyorsunuz beğeniyorsunuz paylaşıyorsunuz Patreon'dan destek olabiliyorsunuz ve web sayfamızdan da abone olma imkanınız var bunlar sayesinde biz de yolumuza özgür bir şekilde yolumuza devam edebiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.